Merhaba hocam, ben Levent Özsarı. Duanın kesin olarak gerçekleşeceğine inanmalı mıyız?
Dua Allah tarafından mutlaka kabul edilir. İbadet olarak kabul edilir. Ama mesela sen Ya Rabbi diyorsun, İslam'ı dünyaya hakim et. Eğer samimi inanıyorsan o hayat içerisinde sen onu görürsün. İslam hakim olur. Yani çok candan inanıyorsan. Veyahut Ya Rabbi diyorsun mesela benim sözümü bütün dünya dinlesin. Herkese tebliğ yapmak istiyorum. Allah bunu yaptırıyor. Yani bunu isterse mümin oluyor. Ama çok candan ve çok samimi istemesi lazım. Yani mesela zenginlik, mal istiyor, Allah verir. Ama Allah yolunda kullanması şartıyla. Kendine kullandığı an nasıl Hazreti Adem'in üstündeki elbise bir anda sıyrıldı gitti. Malı mülkü bir anda gider.